Yani içinde düşündüğün şeyleri, kırgınlıkları anlayabiliyorum. Benim yaptığım hatalar da var. İşte hatalar karşılıklıdır, her neyse bunları konuşmaya çok gerek yok. Ee, nasıl söyleyeyim bilmiyorum ama şöyle. Belirli bir belirli bir çizgide ilerledik. O çizginin içinde sapmalarımız oldu. Şimdi anlatmaya çalıştığım şeyi anlamamanın normal olduğunu düşünmeye başladım. Çünkü e, sen e, bunu anlamayacaksın.
Sen ne yaptığının farkında değilsin.
Zaten ben de şunu yapmayacağım.
Asla değilsin. Aynı olayı söylüyorsun, takılmışsın plak gibi, aynı şeyi söylüyorsun.
Anlatmaya, an, aynı aynı olayın e, aynı olayın nereye gideceğini zaten başında söylediğim için oraya geldiğimiz noktayı söylüyorum. Sadece sonucu söylüyorum. Olayı söylemiyorum şu an. E, o olayın beni bu noktalara getireceğini zaten başında söylemiştim. Çünkü rahatsız olduğum bir durumdu. Çok önemli değil. E, sadece şunu sorguladım.
Rahatsız olduğun bir insanla sosyal medyada fotoğrafın var.
Kendimce, kendimce, kendimce şunu sorguladım. E, bu, bu durum, bak rahatsız olduğum durum, rahatsız, rahatsız olduğum durum, tamam söyleyeyim.
Sen neden rahatsızsın? Ben gerçekten anlamadım biliyor musun? Neden rahatsızsın?
Rahatsız olduğum durum e, senin, senin, e, senin tekrardan hani ben seni uyarmıştım ya.
Sadece Gözde ile bunu dile getirmem mi? Buradan mı çıktı olay? Hayır. Bu mu? Bu kadar mı? Hani bir saniye bir şey soruyorum.
Bak ben seni bunlar için, ama sen beni dinleyecek misin? Ben çünkü seni dinleyeceğim.
Hayır, bu kadar mı? Bundan mı rahatsız oldun ve bu yüzden mi koptu hani olay?
Ha?
Bu mu? Bu kadar mı? Bunu kız muhabbetinde de dile getirdin. Beni neyle suçluyorsun?
Tekrardan.
Hani ortada yaptığın bir şey var diyorsun ya.
Tekrardan. Seni suçlayan yok. Yok yok, seni suçlayan, bak seni suçlayan yok.
Beni neyle suçluyorsun?
Benim rahatsız olduğum şey e, kişiler değil. Olayın benim psikolojimi ne hale getireceğini sana söylememe rağmen normal bir şeymiş gibi, normalmiş gibi senin için. Normal olabilir mesela ama sevdiğim dediğin adam için, tamam da sevdiğim dediğin adam için anormal bir durum bu.
Normal bir şey. Ben kimseyle gizli görüşmedim, bir şey yapmadım.
Sana bunu anlatıyor ya karşındaki adam. Ve senin, bak e, tamam da ben tepkimi zaten gösteriyorum.
Bu kadar rahatsız oluyorsan sen de tepkini gösterirdin zaten.
Ve bak sadece o kişiyle alakası yok ki meselenin işte.
Hayır, o kişiye de gösterirdin.
Mesele zaten kişi değil ki. Zaten bildiğim bir ha, sürekli dile getirildiği için ben kendi kendime sormaya başladım ya.
Benim bunu dile getirmem sadece. Bu yüzden bu kadar...
Ben sevdiğim kadından bir şey istiyorum. Diyorum ki lütfen hani beni rahatsız ediyor yapma. Ama sevdiğim kadın, sevdiğim kadın dinle bir, bak dinle.
Senin bana söylediğin peki çirkin sözler?
Dinler misin?
Dinliyorum.
Çirkin sözleri falan bir kenara bırak. Birbirimize zaten e, yeterince sıkıntı çıkaracak absürt absürt restler çektik. Şu an rest çekmiyorum. Sadece konuşuyorum.
Bir öylesin, bir böyle yanar dönersin, jöle gibisin.
Tamam mı? Sen efendiliğini bozuyorsun.
Jöle gibisin yani.
Sen şu an efendiliğini bozuyorsun. Ben sakin konuşmaya çalıştıkça sen sen hala, tamam jöleyim ben.
Jöle gibisin gerçekten. Jöle gibi bir adamsın sen. Jöle gibisin böyle.
Sen hala sakinliğimi bozmaya çalışıyorsun.
Evet, jöle gibisin. Bir öylesin, bir böylesin.
Ben senin için sakinliğimi bozmayacağım.
Masum değilsin diyorsun bak.
Sen senin için
Masum değilsin diyorsun.
Sonra burada diyorsun ki kalbimden gelmedi o sözler diyorsun.
Masumluğumu ya da bir şeyi senin, sen, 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 sen benim karakterimi, sen benim karakterimi değiştiremeyeceksin.
Şimdi diyorsun ki masum olmadığına inandığım için söyledim diyorsun. Sen deli misin ya? Sen misin be adam? Sen nasıl bir adamsın?
Sen benim, sen benim, sen benim karakterimi değiştiremezsin.
En nefret ettiğim sorudur. Ama sen nasıl bir adamsın ya?
Sen benim karakterimi değiştiremezsin.
Nasıl bir adamsın? Bir öylesin bir böylesin.
Sen dışarıda, dışarıda, dışarıda bitirip içeride hayatım diyen bir kadın olmana rağmen ben seni seviyorum.
Jöle gibisin ya. Jöle gibisin. O zaman devam etmeyecektin burada.
Evet, benim hatam bu.
Elinde ayıyı alıp gelmeyecektin.
Keşke devam etmeseydim.
O zaman rol yapan sensin.
Çok pişmanım. Çok pişmanım kendi duygularıma saygı duyduğum için, tamam mı?
Burada da pişmanım diyordun seviyorum diye. Burada da pişmanım diyordun seviyorum diye.
Kendi duygularıma, kendi duygularıma saygı duyduğum için pişmanım, tamam mı?
Senin duygun muygun yok ya. Böyle duygu mu olur? Böyle duygu mu olur ya?
Kendi, kendi duygularıma saygı duyduğum için çok pişmanım Tuğçe.
Ya yemin ediyorum gerçekten ben kendimden utanıyorum.
Sen hala, hala bağırıyorsun.
Kendimden utanıyorum.
Hala bağırıyorsun.
Kendimden utanıyorum.
Seninle konuşmaya çalışıyorum ve hala bağırıyorsun.
Burada bana masum değilsin diyorsun.
Seninle, seninle, seninle konuşmaya çalışıyorum.
Sonra kalbimden gelen söz değil diyorsun.
Hala bağırıyorsun.
Sonra burada diyorsun ki ya git elimden vallahi.
Hala bağırıyorsun. O an, o an masum gelmediğin için tepki verdim diyorum sana.
Ya git Allah aşkına.
Anladın mı?
Şimdi dedin masum olmadığına inandığım için diye.
Sana o an öyle geldiği için tepki verdim diyorum sana. Anladın mı? Bitti bu kadar. O anlık bir düşünce. Nasıl senin anında, anında bitti deyip bitirdiğin gibi.
Akın ne olur bak kırmak istemiyorum. Kırıcı bir söz çıkacak. En fazla söylediğim şey gerçekten jöle gibisin.
Anladın mı? Sana, sana sen bak bu evde, bu evde bunca insan senin yapmacık olduğunu düşünürken ben seni savunuyordum.
Altını çiziyorum. K J'ye geçiyorum, jöle gibisin yani. Jöle gibisin.
Bak bu adamın suratı burada.
Gelip özür diliyorsun, veda ediyorsun kritikte.
Bunca insanlar, bunca insanlar, bunca insanlar beni seven kadın hala benim istemediğim şeyi, benim istemediğim şeyi, beni rahatsız ettiğini bile bile dilinde bile olsa konuşması bana bunun için özür diledin benden.
Ne yapıyorsun? Bu mu senin çabalaman? Üç günde vazgeçiyorsun. Seni seven kadın ne yapmış sana? İhanet mi etmiş? Sen takmışsın bir olaya, plak gibisin bozuk.
Seni rahatsız ediyor Akın.
Bunun için biz bunu zaten konuştuk.
Ben bunun için senden özür dilerim dedin mi?
Onun aradığını söyledim, sen aradın zaten.
Özür diledin mi? Özür diledin mi? Hayır, o değil meseleler hala.
Ya bugün Akın ve Tuğçe yine kavga ettiler ama biz bir şey anladık mı yine anlamadık. Çünkü sürekli bağırıyorlar. Biz hatta o, o zaman masadaydık. Konuşmaya çalışıyoruz, konuşamıyoruz. Ama kendileri de neyi tartıştıklarını bile bilmiyorlar ki. Sürekli aynı mevzu üstünde tartış tartış. Bir yere varamayacaksınız, üzgünüm.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.